Ahir Zaman ve Yaratılış Delilleri programımıza hoş geldiniz. Bu akşam güzel arkadaşlarımla şükretmek konusu üstüne konuşacağız inşallah.
İnşallah.
Aylin'cim istersen sen başla, sonra biz de devam edelim.
İnşallah. Hocamızın bu akşam çok güzel bir sohbeti oldu. Hoş Sohbetler programında. Şükürden bahsetti hocamız. Dedi ki Allah sevgiyi istiyor sadece dedi. Aslında çok büyük bir müjdedir bu. Allah sadece kendinin sevilmesini istiyor dedi. Kendisi sevildiğinde de onu kat kat nimetle karşılık veriyor dedi. O sevginin ifadesi de sadece şükretmek oluyor. Yani bir insan sadece zaten eline verilmiş olan o güzel nimete şükrettiği müddetçe Allah da ondan hoşnut oluyor. Ve dünyada da ahirette de çok güzel bir nimetle karşılık veriyor dedi. Ama şükretmediği zaman insan, görmediği zaman, o bütün verilmiş o güzelliklerin nankörlük ettiği zaman, o zaman da Allah böyle bir durumda belayı veriyor dedi. O yüzden insanlar, kimi insanlar tabii ki imtihan da olabilir, zorluklar ama aynı zamanda bela da olabilir pek çok açıdan. Başlarına bir musibet, bir olay geldiğinde mutlaka bunu sorgulamaları gerekiyor. Acaba ben az mı şükrettim? Acaba ben az mı sevdim? Acaba ben nimetleri gerçekten göremedim mi? Bunun karşılığını veremedim mi diye kendi kendine düşünmesi gerekiyor. Çünkü Allah dedi hocamız çok güzel açıkladı. Böyle bir durumda mahveder insanı, Allah vermesin. Çünkü nimet olacak, gece gündüz bize her şey sunulacak. Allah her saniye bizi düşünecek, biz uyurken dahi damarlarımızda o kan akacak. İşte orada demir alıp verimi, oksijen alıp verimi devam edecek, hiç durmayacak. Kalbimiz sürekli atacak, bizi canlı tutacak vesile olarak. Kalkacağız, yemeğimiz hazır. İşte gideceğiz, işimiz hazır, arabamız hazır. Her türlü nimet olacak. Allah temiz hava verecek, güzel manzara verecek. Mutluluk verecek, sevinç, müzik, neşe verecek. Ama bunların hiçbiri yokmuş gibi insan hayatını yaşayacak, Allah'ı bir an bile düşünmeyecek. İşte bunun adı nankörlüktür. Bir ayet hatırlatmak istiyorum bu konuyla ilgili. Şeytandan Allah'a sığınırım. Bakara suresi 152. ayette Allah şu şekilde belirtiyor. Öyleyse yalnızca beni anın, ben de sizi anayım ve yalnızca bana şükredin ve sakın nankörlük etmeyin diyor Allah. Bakın Allah'ın istediği beni sevin, ben de sizi seveyim diyor Allah ve şükredin diyor. Sadece teşekkür yapacağımız şey.
Ve sakın nankörlük etmeyin. Çünkü eğer Allah'ı düşünmezsek bunun adı nankörlük oluyor.
Allah ayetinde de bildiriyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer şükrederseniz Allah azabınızla ne yapsın diye bildiriyor. İnsanlar şükretmeyi unuttukları için sadece bu sefer başlarına gelen kötülükleri düşünüyorlar. Hep negatif düşünmeye eğilimliler. Halbuki Allah gün içinde bize sonsuz nimet yaratıyor. Allah ayetinde saymakla bitiremezsiniz diye bildiriyor nimetlerini. Bitiremeyeceğimiz kadar nimet Allah, saymakla bitiremeyeceğimiz kadar nimet yaratıyor. Pek çok insan bunları düşünmek yerine, bunları sayıp Allah'a tek tek şükretmek yerine en ufak bir negatif bir şey olduğunda bu sefer ondan sıkıntı duymakla gününü geçiriyor. O şekilde bir ahlakta da Allah tabii ki mutluluk vermiyor. Çünkü Allah bizim şükretmemizi istiyor. Bunca nimete karşılık sadece yani tek bir söz. Allah'ım, Rabbim sana şükürler olsun. Bana verdiğin nimetler için, bana verdiğin sağlık için, bana verdiğin iman için, bana verdiğin güzel hayat için, rahat nefes alabildiğim için, her an nefes alıp aklımı kullanabildiğim için, bütün her şey için gün içinde insanın tek yapması gereken bu şükretmek. Ama bunu unutup şeytan sürekli olumsuzlukları akla getiriyor. Tabii ki dünya hayatındayız. Dünyada Allah birçok olumsuzluk yaratacak ki ahirete özlem duyalım diye. Ama şükür bunların hepsinin önünde bir set aslında. Allah orada anahtarı da bize bildiriyor. Şükrettiğimizde Allah inşallah azap verebilir ama Allah azabınızla ne yapsın diye bildiriyor.
Evet.
İnşallah.
Ayrıca şükrettiğimizde Allah artıracağını söylüyor başka bir ayetinde inşallah.
İnşallah. Evet, tabii.
İnşallah.
İnşallah.
Hocamızın bugün verdiği bir örnek Ayşe. Bir insana bir hediye verildiğinde, yani o çok ufacık bir şey de olabilir. O insan çok çok seviniyor, çok teşekkür ediyor.
Evet.
Hatta o teşekkürünü nasıl ifade edeceğini şaşırıyor. Yani neler söylesem, nasıl göstersem diye. Yani Allah bize her gün, mesela her yeni bir güne uyandığımızda bize canımızı geri veriyor, bahşediyor. Allah başka bir ayetinde uyuyan insan için bir ölüdür, bir nevi ölüyor diye bildiriyor.
Evet.
Yani tekrar uyandığımızda Allah kalbimizi, ruhumuzu geri veriyor bize, yeni bir gün veriyor.
Hafıza geri geliyor Allah'ın dilemesi.
Hafızayı çok önemli, hafızamızı geri veriyor. Hatırlıyoruz yani sevdiklerimizi, işimizi, yaptıklarımızı, her şeyi hatırlayabiliyoruz. Bunlar çok güzel nimetler. Ayşe'cim, senin söylediğin ayet, şeytana Allah'a sınırım. Allah eğer şükreder ve iman ederseniz Allah azabınızda ne yapsın? Allah şükrün karşılığını verendir ve bilendir diyor inşallah.
İnşallah.
Elhamdülillah.
Allah başka bir ayetinde de şöyle bildiriyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbinin nimetini durmaksızın anlat diye Allah bildiriyor. Mesela peygamberlerden Hazreti Süleyman'ı düşünelim. Allah çok fazla zenginlik veriyor, bolluk veriyor ama hiçbir zaman Hazreti Süleyman'da ahlakında bir olumsuzluk olmuyor. Hep mütevazi, hep tevazulu, hep Allah'a şükrediyor. Ama insanın nefsinde güç ve zenginlik karşısında azgınlaşmaya müsait bir eğilim oluyor. Ona karşı işte şükretmek onu yok edecek bir aslında önemli bir nimet bizim için. Yani zenginliği de veren, gücü de veren Allah. Her şey Allah'a ait. Allah bir anda dilerse geri alır. Onun kendine ait olduğunu düşünmek çok büyük bir yanılgı olur. Allah Çünkü Allah'ın elinde o. Dilerse yok eder. Hazreti Süleyman onun şükrün karşılığını verdiği için, sürekli durmaksızın anlattığı için Allah daha da bol nimet veriyor ona.
Allah'a adıyor orada bütün sevgiyi, yani mal sevgisini, ona verilen tüm nimetleri Allah'a adayarak gösterdiği için Allah da ona dediğin gibi dünyada en güzel nimetleri karşılığını veriyor maşallah.
Evet.
Tabii şükür için aslında iki şey var, yani insanları belki tutan, tamam bir insanın enaniyet de tutuyor olabilir. Çünkü Allah'a şükrettiğinde kendinden daha üstün, onun yaratıcısı olan bir varlığı kabul etmiş olacak. Kimileri o enaniyete sahip oldukları için zaten inkarcı oluyorlar. Ki hocamız bunu çok defa anlatmıştı. Aslında zombiler, yani yaşamayan varlıklar pek çoğu. Fakat bir yandan Müslüman için risk olan iki şey oluyor. Bir bolluk, senin hatırlattığın gibi Gülşah. Bolluk durumunda onun kendinden olduğunu zannetmek, çünkü şımarıp sevince kapılanlardan da bahsediyor Allah ayetinde. Bu bir risk Müslüman için, yani bir bolluk durumunda bunun kendinden olduğunu zannedip unutup Allah'ı, ona dalıp, o zenginliğin içine dalıp yok saymak. Halbuki dediğin gibi Hazreti Süleyman çok güzel bir örnek o konuda. Bir de zorluklar, işte zorluklar sırasında Allah'ın nimetine şükredebilmeyi bilmek çok büyük bir üstünlük. Çünkü insan zorluk karşısında, herhangi bir insan için söylüyorum, zorluk karşısında yese kapılmaya çok müsaittir. Yani böyle hüzne kapılmaya, o hüzün onu sürükler ve Allah'ı unutur bir hale getirir. Çünkü Müslümanlıkla, imanla hüzün bir arada olmaz. Yani Allah seni yaratmış, sonsuz yaratmış bir varlıksın ve Allah'tan gelmiş bir şey var orada sana. Bundan hüzne kapılmak kadere isyan gibi bir şeydir Allah vermesin. O yüzden Müslümanlıkla bağdaşmaz bu. Bunu göz ardı edip hüzne kapılırsa insanda o zaman aklı kapatan bir etkisi oluyor bunun. Aklı kapattığında Allah'ı düşünemez insan. Allah'ı düşünemeyince de şükredemez. Şimdi orada bir zorluk içindeyken ve hüzün içindeyken güzellikleri nasıl görsün de şükretsin, düşünsenize. Yani o aklını kapatan, yok eden bir şey olur. Halbuki Müslüman için işte zorluk anları da çok önemli bu konuda. Bir zorluk geldiğinde oradaki nimeti görüp şükretmek çok ayrı bir şeydir. Mesela hastalık gelir, ölümcül hastalıktır, çok büyüktür. Yani hakikaten zorluğu da büyüktür. Bir kanser hastalığı mesela, güç bir hastalık. Fakat orada bir nimet olduğunu görüp benim bundan çıkardığım çok güzel hem dersler oldu, hem ahiretim için çok büyük bir kazanç, hem Allah'ın sevgisini kazanmak için çok büyük, önemli bir yol deyip oradaki güzellikleri görebilmek ve onun için şükretmek çok üstün bir şey işte. Yani onu sağlayabilmek gerçekten büyük bir şey insan için.
O yüzden çile çeken insanlar nimetin değerini çok iyi biliyorlar.
Evet.
Geçen gün televizyonda Suriyeli mültecileri gösteriyordu. Onları seyrettim. Belli çok acı çekmişler, Türkiye'ye gelmişler. Ama buna rağmen dedi Çok Allah'ı içten şükrediyordu. Yani Allah bunları bize gösterdiyse, bunları bize yarattıysa bir hikmeti vardır diye.
Evet.
Yine de bu halimize Allah'a şükürler olsun diyor. Orada çadırın içerisinde var olan imkanlarını sayıyor tek tek. Onlar için Allah'a şükrediyor. Hakikaten çile ehli insanın o şekilde oluyor.
Tabii.
İnsanlar çile çekmediği için şımarıklığa kapılıp Allah'ın verdiği nimetleri unutuyorlar.
Evet.
Halbuki Allah yani bir anlamda şefkatle bir uyarı veriyor insanlara onu yaşatarak.
Tabii, tabii.
Kendine getirmesini, şuuruna açılmasını Allah istiyor, açılmasını.
Hı hı.
Orada aklını kullanan insan bir zorluk geldiğinde, bir problemle karşılaştığında onun Allah'ın kendisine bir şefkati olduğunu aslında hemen düşünüp hemen şuurunu açıp Allah'a şükretmesi gerekiyor.
Tabii.
Yani öyle bir zorluk bile gelse orada da yine Allah'a şükredecek ki Allah onun aklını açsın, daha da nimetini arttırsın inşallah. Tabii ki nimet artırılır diye şükür değil ama
Evet.
Evet, tabii.
Allah o şekilde istiyor bizden inşallah.
Bir mükafat anlamında tabii.
Evet.
Evet.
Bir de hocamız hep söyler, insan cennetin ehliyetini kazanır dünyada diye. Biz hakikaten cennetin ahlakına ulaşmak için Allah bizi dünyada imtihan ediyor. Mesela zorluk, biz diyoruz ki cennet ahlakına ulaşalım, çok yüksek güzel ahlakımız olsun, cennete inşallah Allah'ın rızasına layık olalım. Ama bir zorlukla karşılaştığımızda Allah korusun yese düşebiliyoruz gerçekten de. Bu neden benim başıma geldi?
Evet.
Öyle olmaması gerekir inşallah. Allah'ın bizi imtihan ettiğini çok net kanaatimizin gelip orada o duruma sabretmemiz gerektiğini
Tabii inşallah.
Tabii.
inşallah içimize sindirmemiz gerekiyor.
İnşallah.
Benim bir şey
Şimdi ben onun söylediğine devam edeyim. Kendi söyleyeceğim farklı bir konuydu. Tabii orada o zaman şirk oluyor. Şirk koşmamak lazım. Allah bütün günahları affedeceğini ama şirk konusunda tabii şirk içinde ölürse o insan Allah onu affetmeyeceğini bildiriyor.
Evet.
Yani ona çok dikkat etmek gerekiyor. O zaten şükrü tamamen öldürüyor. Şükrü öldürüyor zaten sevdiği bir insana. Yani biz Allah'ı çok seviyoruz. Sevdiğimiz için verdiği nimetlere şükrediyoruz. Şirk koşan bir insan ne Allah'ı düşünebilir, ne Allah'ın nimetlerini hakkıyla takdir edebilir. Yani Allah'ın gücünü hakkıyla takdir edebilir. Bunların hiçbirini düşünemez. Bakın bir ayete konmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şeytanın sözünü Allah Kur'an'da bize bildiriyor. Araf suresi 17'de. Sonra muhakkak önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Onların çoğunu şükredici bulmayacaksın. Bakın çok kilit bir kelime.
Evet.
Şeytanın da üstünde durduğu bir kelime. Biz Allah'ın sonsuz adaletli olduğunu biliyoruz. Her konuda bizim adaletimizle kıyaslanacak gibi bir şey değil. Zaten bize adaleti öğreten Allah. Biz Allah'tan öğreniyoruz, Kur'an'dan öğreniyoruz. Bazı insanlarda ben duyabiliyorum yani böyle haberlerde de okuyorum.
Yani çok dindar olduğunu, çok samimi olduğunu ama Allah'ın bir zorluk verdiğinde neden bana verdiğini söylüyorlar. Böyle bir şey yok ki. Yani peygamberlerin çok zorlu imtihanları var ki insanların o kadar büyük imtihanları da gördüğümüz olmuyor. Mesela Hazreti Eyüp'ün örneğini veriyor Allah Kur'an'da. Ailesini alıyor, sağlığını alıyor artık. Allah dua ediyor. Allah ben sana şükredemeyecek duruma geldim. Üzerimdeki benden bunu al diyor ya. Ama orada da yani orada da tevekkülü, orada da teslim, orada da Allah'ın sevgisini tam gösteriyor. Allah'ın onu o zorluğu ondan alacağını bilerek o duayı ediyor. Bu zaten önemli olan.
Peygamberimizin zamanını düşünelim. O dönemde savaşa giriyorlar. Yani belki etraftaki şeyi düşünün, işte yiyecek yok, şu anki teknolojik hiçbir alet yok, hastane yok, hastalandıklarında bir ilaç yok. Yani hiçbir şey yok. Hakikaten çok zor ve çileli bir dönem. Şu an daha da farklı. Tabii ki Allah her dönemde ayrı zorluklar yaratıyor ama ya ona göre insan kıyas yapabilir peygamberimizle ve sahabelerle. Allah tabii ki insana kaldıramayacağından fazla yük yüklemez. Ama yani peygamberlerin o yaşadığı çile makbul. Ona göre Allah cennetini alıyor. Bugün hocamızın söylediği güzel bir söz vardı. Yani cennete Allah robot gibi bir insan girmesini istemiyor. Gerçekten çileyi çekmiş, o çileye karşılık ona rağmen tevekkül etmiş, Allah'ı çok sevmiş ve ona göre de Allah onu cennete alıyor, hak ediyor cenneti. Robot gibi dümdüz bir insan değil de hakikaten ruh sahibi olan bir insan seviyor Allah.
Allah Kur'an'da Karun'un örneğini de veriyor. Allah istese çok fazla nimet de verebilir ama onunla da Allah sınar. Mesela ben bunları kendi yaptıklarım dolayısıyla kazandım diyor.
Evet.
Müslümanlardan bazıları da onlara meyil etti diyor. Yani hoşuna gitti, istediğini bildiriyor Allah Kur'an'da. Sonra Allah ben onları elinden aldım diyor. Hiçbir kuvveti onu geri getirmeye yetemedi diyor.
Hı hı.
Başka yine bahçe sahipleri de aynı şekilde. Diğerine Allah uyarıyor. Şükretmen gerekmez miydi? Bunları Allah yarattı diyor. Sonra Allah bir günde onları elinden aldım diye bildiriyor.
Evet. Bir de nankörlüğün insanı kör edici bir etkisi var. Değişik bir şey aslında bu. Yani insanın içinde yaşadığı güzellikleri ve nimetleri göremeyip sadece tek bir şey kodlanıp hüzne yese boğulup ve onda böyle kavrulup kendi kendini de hasta edip insanın, çünkü öyle de bir özelliği var. Öyle bir şekle dönüştürme özelliği var. Şimdi nankörlük aslında şeytanın, ilk olarak şeytanın özelliği. Allah o nankörlerdendi diyor. Allah çünkü orada ona bir ayrıcalık bir şekilde yaratmış. Fakat o nankörlük ediyor Allah'a karşı. Üslubu çirkin ve onun karşısında kendisine göre ayrıcalık.
Kendine göre ayrıcalık.
Şimdi aslında insanların durumu da böyle, yani pek çok insanın durumu da böyle. Allah veriyor. Allah'ın verdiği elinden gidince bir anda onun öfkesine ve yesine kapılıyor. Bir ayet okuyacağım. İnşallah kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hud suresi 9. ayet.
Andolsun biz tarafımızdan bir rahmet tattırıp bunu kendisinden çekip alsak kuşkusuz o artık umudunu kesmiş bir nankördür diyor Allah. Bakın Allah veriyor bir nimet, her nimeti olduğu gibi orada da o nimeti de Allah veriyor. Sonra Allah onu alıyor bir imtihan gereğince. Vermesi de ayrı bir imtihan o insan için. Allah'ın alması da ayrı bir imtihan. O sanki kendisine aitmiş gibi hemen ondan sonra nankörlük ediyor Allah'a karşı. Bunu benden niye aldın diyor. Allah'ı suçlamaya kalkıyor haşa. İşte bu akılsızlık boyutu onu cehenneme sürükleyen bir şey oluyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Şimdi o kavruk bakış açısı da Müslümanlar için çok aslında yani olmaması gereken bir şey. İnsan en ufak bir yeste, en ufak bir hüzünde bir şeyi niye olmadı diye düşündüğünde, bir konuda nankörlüğe daldığında, şükretmeyi unuttuğunda o zaman elindeki nimetleri de bir anda unutuveriyor. Elindeki nimeti unutunca da çok güzel Allah müthiş bir hayat yaşatıyor. Çok güzel bir hayat yaşıyor. Nimet, bir kere sonsuzlukla Allah müjdelemiş, imanla müjdelemiş ve Allah'ı sevme ayrıcalığını vermiş ona. Bu Allah hidayet Allah'tan çünkü. Fakat o bir anda bütün bunları unutarak küçücük bir şeyin peşine düşüyor ve onun yesiyle, onun hüznüyle yaşıyor. Bu da beraberinde nankörlüğü getiriyor aslında. Allah'ın sürekli verdiği nimetleri görememek anlamına geliyor. İşte o zaman onun karşılığında Allah'ın verdiği karşılık da büyük olabilir. Yani bu Müslümanlar için de büyük bir risktir. Yani bu sadece inkar edenlere yönelik bir şey değil. Müslümanların da bu şükrü her daim yapması gerekiyor gerçekten. Allah'ın verdiği nimeti görmezsek Allah bizi, Allah vermesin unutur. Yani Allah çünkü kendisini unutanı unutuyor.
Evet.
Yani bizi hariç tutuyorum, Allah vermesin, bizim için öyle bir şey zaten söz konusu olmaz. Fakat bir insan eğer öyle bir hataya düşerse, Allah'ı unutursa işte o zaman Allah ben de sizi unuturum diyor. Allah vermesin, bu insanın zaten başına gelebilecek en korkunç bir şey. Tabii şükür çok değerli bir şey. İnsan bahsedince de ha tabii ki yapılır diyor. Ama işte şartlar, durumlar, zorluklar insanı ondan alıkoymamalı. Fiiliyata geldiğinde durum, insan nasıl davranacağını çok iyi bilmeli. Unutmamalı. Yani hep Allah diyor ya, derin düşünün.
Evet.
Düşünmez misiniz? Dikkatli olun. Yani Allah sürekli insanı uyarıyor. Yani dikkati kapalı bir varlık insan. Yani çok hızlı kapanmaya meyyal, çok hızlı gaflete düşmeye meyyal. Allah o yüzden hep dikkati açık tutmayı istiyor Müslümanlardan. Akletmez misiniz diyor Allah.
Evet.
Aklı açık tutmayı istiyor. Aklı açık olan bir insan zor bir durumda da şükredecek şeyleri görebilir ve bulabilir inşallah.
Bugün hocamızın söylediği konu onun için gerçekten çok önemliydi. Yani 24 saat Allah nimet veriyor. Onun yarım saatinde bile insanların büyük bir kısmı şükretmiyorlar.
Tabii evet.
Yani nankör olarak yaratılmış insan. Ama işte Müslümanın farkı orada dediğin gibi, şimdi senin anlattığın gibi iradesini kullanıp şuurunu açık tutup orada her an verilen nimetlere karşı Allah'a olan sevgisini göstermek. Ben de bugün kalktım, buzdolabını açtım, böyle çok güzel nimetler var ama renk renk meyveler, hepsinin tadı farklı, rengi farklı, kokusu farklı.
Başka bir tarafa geçtim, peynir çeşitleri ama her çeşidinden belki. Allah bana nimet olarak vermiş. Şimdi onların her birinden ben sorumluyum. Mesela üzüm salkımı var. O üzüm salkımındaki her bir üzümden sorumluyum ve onun nasıl yaratıldığını da benim hatırlamam gerekiyor. Yani onun öyle sıradan tesadüfler sonucu oluşmadığını çok iyi bilmem gerekiyor ve insanlara da anlatmam gerekiyor. Bunun sorumluluğu da benim üzerimde. Sadece Allah bana nimet vermiş, Allah'a çok şükür deyip yemek değil. Oradaki nimetin aslında nasıl yaratıldığını, Allah'ın ne kadar kusursuz yarattığını da benim bilmem gerekiyor. Bir ayet okuyacağım inşallah, şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun sizi yeryüzünde yerleşik kıldık ve orada size geçimlikler yarattık. Ne az şükrediyorsunuz diyor Allah. İnsanların çok büyük bir kısmı çok az şükrediyor. Onun için Müslümanlar da birlikte olduğunda her ortamda birbirlerine Allah'ı hatırlattıkları için Allah'a şükretmeyi de hatırlıyor insanlar. Onun için bulunduğumuz ortamlarda, bizim arkadaşlarımızla olduğumuz ortamlarda hemen Allah'ın anıldığı güzel ortamlar haline geliyor maşallah.
Bir de pişmanlık diye bir duygu var yani hepimizi gerçekten bazı zamanlarda hissetmiş olabilirsiniz.
Elhamdülillah.
Bu dünyada hissettiğimiz küçük bir pişmanlık olabilir ama Allah dünyadan sonra yani ölümle birlikte büyük bir pişmanlıkla karşılaşacağımızı bize bildiriyor. Allah esirgesin. Yani cehennemle insan karşılaşabilir eğer şükretmezse, nankörlük ederse. Ki bu dünyada yani insan hakikaten Allah'ın verdiği nimeti düşünün, kıymetini bilmezse ve onu kaybettiğinde hissettiği pişmanlığı yani insan bir şekilde telafi etmeye çalışıyor. Allah'a tövbe ediyor, daha çok şükretmeye çalışıyor. Hakikaten dediğin gibi Allah'ı anarak onu insan telafi etmeye çalışıyor. Bu dünyada bir imkanımız var. Ama artık ölümle birlikte ahirette böyle bir imkan da yok. Yani pişman olsanız da onu geri alamıyorsunuz. O yüzden buradaki vakit hakikaten çok önemli şükretmek için. Ve sürekli nimeti karşılığını bilerek, anarak şükretmek, kıymetini bilmek önemli inşallah.
Tabii. Bir de şeye düşmemek gerekiyor. Allah nasılsa affeder.
Hı hı.
Bu genelde aslında halkın büyük bir kısmında çok fazla yaygın bir şeydir. İbadet eder, bazen etmez. Allah nasılsa affeder. Şükürde de aynı şekildedir. Hani zaman zaman şükreder, ben zaten anıyorum Allah'ı der. Öyle değil. Allah'ın nimetlerini durmaksızın anlat diyor. Bizim 24 saatimiz Allah'la birlikte geçecek. Yani bizim öyle bir lüksümüz yok. Yani lüks derken hani yanlış anlaşılmasın. Allah affetsin. Ayrı böyle Allah'tan ayrı bir dünyamız yok. Onu demek istiyorum.
Tabii öyle bir vakit, öyle bir düşünce.
Öyle bir düşüncemiz yok. Bizim hayatımızdaki her saniye Allah'la birlikte olmalı. Zaten Allah bizimle birlikte. Bizim de onu düşünerek o bilinçle, şuurla yaşamamız gerekiyor.
Uyandığımız saniyeden itibaren Allah'ı düşünerek var olmamız gerekiyor. Her gelen nimette onun nimet olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Çünkü Allah durmaksızın anlatıyor. Yani bunun bilincinde, şuurunda olmamız gerekiyor. Ben birazcık unuttum, bundan bir şey olmaz. Allah beni seviyor, beni affeder mantığı aslında birazcık halk mantığıdır. Kur'an'daki Müslüman mantığı böyle değil. Kur'an'daki Müslüman mantığı ayaktayken, otururken, yana yatarken sürekli Allah'ı düşünüp anarlar. Yerde ve gökte olanlar üzerinde derin derin düşünürler diyor Allah. Düşünen bir varlık Müslüman. Yani ilimi alan, ondan Allah'ın varlığını görebilen, anlayabilen, idrak eden ve sürekli Allah'la birlikte olmaya kendisini o konuda hep tetikte tutan bir varlık. O yüzden onun da gerçekten hakim olması gerekiyor Müslümanların üzerinde. Hani genel olarak bu halk anlayışının bir kenara bırakılması gerekiyor. Bu tehlikeli bir şey ve herkes yapıyor, ben de yapsam bir şey olmaz mantığından kaynaklanır genelde bu tip şeyler. Öyle değil. Kur'an'daki Müslüman sürekli Allah'la beraber bir varlık. Bunu hiç unutmamak gerekiyor. Zorlukta da, bollukta da, nimette de, eğlencede de, her türlü ortamda Allah'ı anan bir varlık. O da zaten güzellik getiren nimet oluyor. Yani şükür nasıl Allah nimeti arttırıyor onunla birlikte. Orada nimet, sevinç, iç huzuru, rahatlık, onların hepsini Allah böyle verir. Başka bir şeyle verilmez bu.
Allah şükretmemizi isteyerek aslında bize bir kere daha nimet yaratıyor.
Tabii.
İnsanlar genelde hep okursunuz internette, dergilerde mutluluğun formülü, işte 10 formülü diye bir şeyler sıralarlar sürekli. Halbuki formülü tamamen Kur'an'da bizim mutlu olmamızı. Allah şükrettikçe biz ondan hakikaten pozitif anlamda bir haz duyuyoruz. Allah'a sevgimizi çünkü dile getiriyoruz. Allah şükretmemizi isteyerek de bize bir kere daha aslında nimet yaratıyor. İnsanlar bunun farkında değiller. Allah'ı unutarak, normal hayatlarını yaşayarak sanki mutlu olabileceklermiş gibi düşünüyorlar. Halbuki öyle bir şey olmuyor. Allah'ı unuttuklarında belalar silsile şeklinde geliyor, sonu gelmiyor. Bu sefer o belalarla karşılaştığı biraz önce konuştuğumuz gibi bu sefer niye bana diyorlar, niye benim başıma geldi? Bu sefer o negatifliğin içerisinde sürüklenerek gidiyorlar. Tek Allah'ın istediği şükretmek. Allah'ın dediğine uyulmadığında aslında bela geliyor.
Evet, tabii.
Allah aksinde nimet yaratıyor zaten şükürle birlikte inşallah.
Evet.
Aslında yas içinde hep yazıyorlar ya hocamıza, yas tutmamız lazım. Yani hocamız geçenlerde çok güzel açıkladı. Kur'an'da olmayan bir şeyi bizi mecbur etmesinler dedi. Yani Kur'an'da olmayan, hatta Peygamberimizin açıkça yasakladığı bir şeyi getirip bize hani mecbur etmeye çalışıyorlar. Biz böyle bir şey yapmayız yani. Biz Kur'an'da olmayan bir şeyi bir hüküm olarak görüp uygulayıp Yani tamamen harama girmek olur. Çünkü orada Allah vermesin, Allah'ın yarattığı bir kaderin, Allah'ın, hele ki şehitlik. Şehitlik Allah'ın yarattığı çok güzel bir nimet. Doğrudan cennete gidiyor orada o yiğitlerimiz. Yani çok çok önemli bir şey. Allah o vakitte öyle bir kader belirlemiş o insanlar için. Başka türlü olsa, 1000 yıl önce olsa yine o vakitte orada şehit olacak. Başka bir yolu yok. Ha tamam, çeşitli tedbirler alınır. Yani o konu zaten ayrı bir konu. O zaten sebebe sarılmak anlamında yapılması gerekenler. Fakat onun canı dünyadaki süresi o kadar artık. O orada şehitlikle alınıyor ve Allah'tan büyük bir nimet. Şimdi bunun üzerine yas tutmak hiç olmayacak bir şey yani Allah'a karşı gerçekten. Şimdi o yüzden her konuda genel olarak bizim ölçümüz Kur'an olduğu için Allah'ın bize ne gösterdiğini Kur'an'da çok iyi anlamamız gerekiyor. Orada olmayan yani hüzün, yese düşmek, işte yas tutmak, bütün bunlar Kur'an'da olmayan şeyler olduğu için, Allah'ın kaderini anlamamak olduğu için çok dikkatli olması gerekiyor Müslümanın ve Müslümanı şükürden ayıracak her şeyi bir kenara bırakması gerekiyor. Bunlar gerçekten şükrü çok engelleyen şeyler ve nankörlük aynı zamanda. Bunu hemen insanın bir kenara koyup uzaklaşması gerekiyor ve insanların da gerçekten bu zihniyetten kopmaları gerekiyor. Biz çünkü halka, geleneklere, olaylara göre yaşamıyoruz. Biz sadece Kur'an'a göre yaşıyoruz. Böyle olursa ancak refaha girer toplumlar. Başka türlü olmaz inşallah.
İnşallah.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de bir ayet devam etmek istiyorum.
Tamam.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah hakkında yalan uydurup iftira edenlerin kıyamet günü zanları nedir? Şüphesiz Allah insanlara karşı büyük ihsan sahibidir. Ancak onların çoğu şükretmezler diye buyuruyor Allah. İnsanların çoğu şükretmezler diyor, diye bildiriyor Allah. İnsanların çoğunluğuna baktığımızda çoğunluk mutsuz ya da depresyonda. Müminleri bu çoğunluktan ayıran da onların sürekli şükredici bir tavırda olmaları.
Tabii. Maşallah.
Zorluk da olsa, nimet de olsa Müslümanlar her zaman şükredici bir halde oluyor inşallah.
Evet.
Maşallah.
Siz hiç üzülmez misiniz diye şey var ya, biz hiç
Evet.
Evet.
üzülmeyiz yani. Öyle bir şey olmaz zaten hayatımızda.
Zaten sokakta da insanların yüzüne baktığımızda hep rastlıyoruz yani. Çok donuk yüzleri, çok sevgisiz bir ifadeleri oluyor. Genelde hep içlerine kapalı, telefonlarıyla ilgileniyorlar. Kimse kimsenin yüzüne bakmıyor. Yolda karşılaştığında birbirine merhaba diyenler, halini hatırını soranlar, selam verenler artık neredeyse yok denecek kadar azaldı. Mesela bir yere gittiklerinde, oturduklarında bazen şahit oluyorum. Aralarındaki sohbetleri hayatlarında ne kadar mutsuz oldukları, nasıl gerçekten senin de söylediğin gibi depresyonda oldukları ve bundan nasıl çıkabilecekleri konularını konuşuyorlar. Aslında çok kolay. Yani Allah'a gönülden teslim olsalar, tevekkül etseler, Allah'a şükretseler, o üzerlerindeki sıkıntıyı Allah mutlaka onlardan söküp atar.
Evet.
Ama işte orada Allah unutulduğunda Allah tabii ki ayetlerde de söylediği gibi şükredilmeyince, Allah anılmayınca, Allah'ın verdiği nimetlerin en güzel şekilde cevabı verilmeyince, hatırlanmayınca o zaman Allah da dünyada sıkıntılı bir azapla yaşatıyor insanları.
Bir ayet söyleyeceğim ben. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ey Davut ailesi, şükrederek çalışın. Kullarımdan şükredenler azdır diye Allah bildiriyor.
Evet.
Az yani. Gerçekten Müslümanların sayısı az, şükredenler az, Allah'ın kıymetini bilenler çok az. O yüzden çok kıymetli şükretmek. Bir de böyle hani işimi yaparım, günün sonunda yatağa yattığımda o zaman şükrederim değil. Yani gün içinde de yapılabilir. Tabii ki hiç yapılmamasındansa o zaman da şükredebilirler ama gün içinde de çalışırken de Allah o zaman bir damında söylediği gibi bir kuvvet, güç verir. İnsana daha bir mutluluk verir. Her yaptığı şey o zaman ona Allah'ı daha da yakınlaştırır. Zaten biz Allah için yaşıyoruz. Bedenimizi Allah için kullanıyoruz. Bütün malımızı, varlığımızı, her şeyimizi Allah veriyor zaten. Allah için kullanıyoruz. İslam için kullanıyoruz. O yüzden Allah'ı şükreden bir az bir kısım var. O az kısımdan olmamak için hakikaten çok gayret etmemiz gerekir inşallah.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? O zaman bu akşamlık, evet.
Bitirelim mi?
Bu akşam zaman programımız burada sona eriyor. Bir başka programda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.